Anneciğim poşetimizin içinde biz şimdi senin için ne aldık? Söyle bakalım. Arkadaşlar Rüzgar kreşe başladı. Ve biz de kreş için bir sürü kırtasiye malzemesi aldık değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, Rüzgar'ın kalemliği. Bakayım kalemliğine. Şimşek McQueen çok güzel bir yarış arabalı.
Ama gözü yok.
Bakayım. Gözsüz bu. <laughs> Gözü olmayan bir yarış arabalı kalemlik aldık Rüzgar'a. Çok güzel sulu boyası.
Anne bu ne?
Sulu. Bunlar da pompon istediler anneciğim. Renkli pomponlar istediler.
Anne bu pomponlar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum, orada öğretmenlerin bunlarla ilgili çalışmalar yapacaklar ama ne yapacaklar ben de bilmiyorum anneciğim. Bir de pomponlarımız var. Böyle 3 tane, hepsi ayrı boyda. Neymiş bu? Evet, parmak boyası. Bizim evde parmak boyamız vardı ama Rüzgar'ın kreşi için yeni bir tane daha aldık. Çok güzel bunlar.
Anne peki neden bunları...
Evet, bunlar da oyun hamurlarının anneciğim.
Anne peki bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle bebeğim.
Ben bunları yanlış bilirsem yanlış olur, o yüzden bunlar mı var?
Hayır, bu öyle resim koymuşlar işte. Bu mavi, bu kırmızı, bu yeşil, bu da sarı. Bunun İngilizcelerini öğrendin mi sen? Öğrettiler mi öğretmenler sana?
Hı hı.
Söyle bakalım, sen biliyorsundur. Sarı,
Tabii ki de
red.
yellow,
<laughs> Kırmızı.
red,
Evet, yeşil.
green, blue.
Mavi. Evet, Rüzgar hepsini biliyor zaten.
Bu ne?
Burada bizim normalde evde bir sürü var.
Bu neymiş? Bu ne? Bu ne?
Ama aa, çıktı. Çıktı yerinden. Dur takalım. Tamam, taktım.
Bu ne?
Evet, bu da önlüğü Rüzgar'ın.
Bu ne?
Boyama önlüğü.
Bu ne?
O mu o yapıştırıcı? Aynen, yapıştıracak onunla Rüzgar. Rüzgar çok merak etti. Poşetin içinde ne var diye döktük hepsini, bakıyoruz. Sonra tekrar toplayıp yerine koymamız gerekiyor. Ne var orada göster bakalım.
Bir tane daha yapıştıracağız.
Evet, bir tane daha yapıştırıcı aldık. Başka o ne?
İki tane de göz.
Evet, sallanan gözler istedi öğretmen. Bakayım bakayım bir onlara. Çok güzel, küçük küçük dedi ama en küçüğümüz bu vardı ya. Daha küçüğü yoktu. Bir de renkli bunlar ama. Neymiş bu? Evet, kuru kalem. Rüzgarım artık okula gidiyor. Çok güzel. Bunların hepsini kullanacak benim oğlum, değil mi anneciğim? Evet, hepsini kullanacak. Keçeli kalemlerimiz. Renk renk. Ne çıkardı? Evet, bunlar da mum boyaymış arkadaşlar. Mum boyamız da var artık bizim, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Pastel boyanın bir farklı modeli bu da artık. Mum boya. Bu silinebiliyormuş. O çıt çıt dosyan anneciğim.
Silinebilir mi? Cırt cırt mı?
Evet, çıt çıt dosyası.
At.
Bu çıt çıt dosyamızı da şöyle koyalım.
Bakayım bunun başka var mı? Başka yok.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Evet.
Ne kadar azmış halbuki. Aa, evet, burada da kartonlarımız da var. Şunlar arka fonlarımız. Fon kağıtlarımız da var burada.
Kocaman bir A4 kağıdı aldık. Bayağı da aldık. Bunların hepsini kullanman gerekiyor anneciğim.
Anne sana bir şey soracağım. Sana bir bilmece sorayım mı?
Söyle aşkım. Evet Rüzgar bugün çok güzel bilmeceler soruyor. Sor bakalım.
Uzun kuyruğum var, büyük ağzım var.
Uzun kuyruğu var ve büyük ağzı var. Hadi arkadaşlar hep beraber düşünelim. Bunun çok uzun bir kuyruğu var ve kocaman bir ağzı var.
Nedir?
Bu nedir? Bu işte bu bir T-Rex'tir ya, değil mi aşkım?
Anne, şimdi en kolayını.
Hı hı. En kolayını soruyor şimdi. Arkadaşlar hazır olun.
Küçük kuyruğum var, minnacık ağzım var.
Küçük kuyruğum var, minnacık ağzım var. Yoksa büyük ağzım mı vardı?
Küçük.
Küçük kuyruğum var, küçük ağzım var.
Nedir?
Nedir? Nedir? <laughs> Tabii ki de küçük. Ama onun kuyruğu uzun.
Kuyruğu mu?
Evet. Fil olanı söylesene.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Sayıyoruz. 7. Parmak ucuyla hesaplıyor. 8.
8 kuyruğu var.
8 kuyruğu mu var? Evet anneciğim, 8 kuyruğu var. Evet, başka neyimiz var? Evet, dinozorlar, bir sürü dinozorumuz var ve bir sürü de,
Anne şunu açacağım, ne yapacağım?
ama aşkım onlar şey yapmayalım, etrafa saçmayalım olur mu? Zaten her yer dağınık da şöyle yapalım. Buraya saç. Aç buraya. Sonra tekrar toplayalım.
Anne şu dinozorları ne yapacağım biliyor musun?
Onlara göz mü takacaksın yoksa?
Oo.
Hepsi çıktı. Bakalım bunlar küçükmüş ya. Acaba öğretmen biraz daha mı küçük istemişti anneciğim? Bunlar çok mu büyük oldu ya? Neyse, eğer öğretmeni beğenmezse yeni bir tane daha alırız. Tamam mı anneciğim? Sorarsın öğretmenine.
Anne ver.
<gasps> Gergedan'ın mavi gözü oldu.
Anne.
Çok güzel oldu.
Anne aynı yorulmuş gibi değil mi?
Evet, çok yorulmuş artık, bırakın beni yatayım diyor, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, hadi biz de yatalım mı? Sabahleyin kreş var bizi bekleyen. Sabah erken kalkacağız. Rüzgar hazırlanacak, kreşine gidecek değil mi anneciğim?
Ama şimdi değil.
Şimdi değil canım, şimdi değil. Uyuyacağız, uyanacağız ondan sonra. Hadi arkadaşlar veda edelim. Sen de onların içine güzelce koy bakalım. Hepsini koy ama, tamam mı? Hepsini doldur, içine kalmasın hiç. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kırmızı gözle koyun.
Biraz da kırmızı göz koyayım.
Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Anne çok uyumuş ki gözleri kıpkırmızı olmuş.
Evet anneciğim. Hoşça kal Rüzgar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay. Bay.